Futbol tarihine adını sadece bir kulüpte yazdıran efsaneler. İşte tek kulüp efsaneleri ve öne çıkan özellikleri. bir numara Paolo Maldini, A C Milan. Efsane defans oyuncusu dokuz yüz iki maç oynadı, kırk gol katkısı sağladı. Keskin savunma, liderlik, hava hakimiyetiyle Milan'ın savunma duvarı yirmi beş yıl boyunca sadece Milan forması giydi. Tam dokuz yüz iki maçta sahadaydı. iki numara Francesco Totti, Roma. Oyun zekası, pas yeteneği, serbest vuruş ustalığı. Roma'nın efsane kaptanı yirmi beş yıl boyunca Roma'da oynadı, üç yüz yedi golle kulüp tarihine geçti. Roma demek Totti demekti. üç numara Ryan Giggs, Manchester United. Hız, dribling, uzun kariyer istikrarı. United'ın kanat sihirbazı. yirmi üç yıl boyunca tek kulüpte oynadı ve sayısız kupa kazandı. Adını efsaneler listesine yazdırdı. dört numara Carles Puyol, Barcelona. Özellikleri liderlik, mücadele gücü, hava hakimiyeti. Barcelona'nın yürekli kaptanı. Tek kulüp defansta adeta bir kale. beş yüz doksan üç maçta sahadaydı. Karakteriyle birlikte efsaneleşti. beş numara Steven Gerrard, Liverpool. Liderlik, uzun mesafe şutları ve oyun kurucu özelliği ile uzun yıllar oynadı. Liverpool'un efsane kaptanı. yedi yüz on maçta sahaya çıktı, liderliğiyle tarihe geçti. İşte futbolun tek kulüp efsaneleri ve öne çıkan özellikleri. Sizce listeye başka kimler eklenmeli?